Günaydın, mutlu sabahlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlere keyifli, sağlıklı, mutlu, bereket dolu bir gün diliyorum. Biz uyandık, bomba gibiyim, enerjim bayağı bir yüksek, hava mis gibi. Hazırlandık, saat de şu an çok erken, 9.30 saat. İrem'e kahvaltıya gidiyorum. İrem'i hepiniz biliyorsunuz zaten. Arkadaşım, iyi ki tanımışım onu. Artık birbirimize o kadar alıştık ki görmeden, konuşmadan yapamıyoruz. İrem beni kahvaltıya davet etti. 3-4 gün önce planlamıştık zaten. Ben annemlerdeyken söylemişti bana Perşembe günü bendesin diye. Hazırlandık. Ravzacığımı falan da hazırladım. Böyle yedek kıyafet falan da aldım. Birazdan çıkacağız. İlk defa gidiyorum İrem'e de. Evi nerede bilmiyorum. O bana konum atacak. Zaten çok yakınız. Komşu sayılırız. Böyle 15 dakikada gidebilirim. Ama tam yerini bilmiyorum. But, evet anneciğim. Esila'ya gidiyoruz biz teyzeleri. Esila'ya gidiyoruz değil mi annem? Bay bay yap teyzeleri. Esila ile oynayacak mısın orada? Ha? Esila ile oynayacakmış orada teyzeleri. Ben de böyle İremciğime özel bugün biraz daha fazla özendim kendime. Böyle eşarp yaptım. Eşarp yapmayı çok seviyorum ama şal böyle daha pratik geldiği için hep şal bağlıyorum. Bir de benim şu bonem ne kadar çok göstermemek istesem de maalesef yüz tipimden mi kaynaklı, eşarbın yapısından mı kaynaklı gözüküyor. Ben böyle daha oval durmasını istiyorum ama maalesef ne kadar uğraşırsam uğraşayım olmuyor. En fazla böyle oluyor. Şöyle de göstereyim size. Şu şekilde. Bu eşarbımı da çok seviyorum. Renk tonları falan böyle pastel tonları olduğu için hoşuma gidiyor. Bu şekilde şimdi kızları da alacağım. Çıkacağız. Sizlere zaten bol bol çekerim İremciğimle birlikte. Tripodumu da yanıma alıyorum. Bütün ayrıntıları, bütün detayları çekeceğim. O zaman şimdi biz çıkalım. Gün içerisinde tekrardan görüşürüz.
Kahvaltımızı da yaptık. Kahve faslına geçtik. Şimdi İremciğim bize kahve yapacak. Ravza ile Esila bizi pek oturtturmadı. O yüzden pek video çekemedik. Niyeyse ikisi de huzursuzlandı. Ama şimdi sakinlediler. Çizgi film falan izliyorlar içeride. Şimdi kahve yapacak İremcik. Daha sonra İremciğimin güzel yeni balkonunda keyifli bir kahve içeceğiz.
Güle kullan canım benim. Şimdi balkona getirdik kahvelerimizi. İremciğime ben şöyle bir hediye aldım dün. İremciğim biliyorsunuz çok güzel kekler falan yapıyor. Aslında kupa rafı alacaktım.
Teşekkür ederim canım.
Kupa rafını da çok istiyor.
Evet.
Mutfağına da çok yakışacağını düşündüm ama tekrardan bunu görünce dedim o yaptığı güzel kekleri buna koysun dedim. Olmadığını da biliyordum. Şöyle göstereyim yakından da gold.
Gerçekten ihtiyacım da vardı.
<laughs> Güle güle kullan bir tane.
Tam nokta atışı yapmışsın yani. Düşünmem bile yeterli canım arkadaşım.
Rica ederim canım benim, daha güzellerine layıksın. Güzel günlerde kullan inşallah.
Sen de Allah razı olsun.
Kahvemizi içelim o zaman aşkım. Bize afiyet olsun.
Evet, aynen öyle. <laughs>
Evet arkadaşlar, İrem'le çok güzel, keyifli bir vakit geçirdikten sonra saat şu anda 4'e geliyor. Saat 10 muydu geldiğimde?
Bayağı da olmuş. Evet.
Bayağı bir oldu, saat 10'du geldiğimde.
<laughs>
Şimdi İrem'le birlikte hazırlandık. Benim de eşarbımı beğenmemiştim. Şu önü çok hoş durmuyordu. O yüzden eşarbımı değiştim. İremciğimden böyle bir eşarp taktım. Çok da güzel uydu.
Güzel oldu vallahi. Güzele ne yakışmaz.
Teşekkür ederim. Ay teşekkür ederim. Ravza uyuyor. Esila da anneannesine gitti. Ravza uyansın. Dışarı çıkacağız. Alıcıoğlu'na falan gideceğim ben. Fesleğenim var benim biliyorsunuz. Ona saksı ve çiçek toprağı alacağım. Eğer güzel saksı, istediğim saksı bulabilirsem. İremciğim de dolanacağız, gezeceğiz.
Aynen gezeceğiz. Biraz dolaşalım. Parka gideriz belki de.
Aynen, vakit o. Parka gideriz. Çocukları parkta biraz sallayacağız.
Hı hı.
Esila'yı almayacaksın sen değil mi?
Herhalde. Bir bakarız, belki alırım.
Bakarız. Esila'yı alırız.
Hı hı.
Parka geçeceğiz. Neler yapacağız zaten çekeriz sizlere de. O zaman biz şimdi çıkalım. Daha sonra görüşürüz.
İrem'le de ayrıldık. Huzur Moda Giyime, Alıcıoğlu'na falan uğradık. Biraz parkta oturduk, dondurma yedik, çekirdek falan çitledik. Ondan ayrıldım. Eşimle birlikte buluştuk. Şimdi eve doğru gideceğiz. Eşim de Hazal BİM'e girdi bir şeyler almak için. Biz de Ravza ile BİM'in dışında onları bekliyoruz. Biraz sonra eve geçeceğiz. Eve geçtikten sonra görüşürüz. Evimize de geldik. Şöyle en pratiğinden 2 paket pizza almıştım BİM'den. Şöyle fırına verdim. Biz çok seviyoruz. Hem lezzetli oluyor hem de böyle. Bunu da biraz fazla pişirdim. Hazal böyle seviyor. Şunu da bize pişirdim. Bunu da biraz böyle. Biz kenarları şöyle çıtır çıtır seviyoruz. İçecek falan da çıkardım. Turşu da çıkaracağım. Akşam menümüz de bu şekilde en pratiğinden. Şimdi yemeğe oturmadan önce çay da koyacağım ocağa. Yemekten sonra da eşimle birlikte balkonda çay içeceğiz. O zaman biz şimdi yemeğimizi yiyelim. Yemekten sonra görüşürüz.
Yemeğimizi yedik, çayımızı da içtik. Bu da eşimle birlikte akşam kahvemiz. Bizim kahve keyfimiz hiç bitmez canlarım. Eşim de ben de kahveyi çok severiz. Günde 2 fincan kahve mutlaka içerim. Umarım kahvelerimden bıkmamışsınızdır. Kahve keyfimiz hiç bitmesin. Her şey gönlünüzce olsun. Videomu da burada kapatmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Diğer vloglarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.